Kapıdan içeri giren herkesin Allah Allah ne oldu hepsini sattınız mı ya gibi cümleleriyle, kapattınız mı dükkanı gibi cümlelerle karşılaşıyoruz. Herkese merhaba. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Bugün geç kalmış bir showroom turuyla karşınızdayız. Ekim ayı showroom turu. Gönül isterdi ki böyle arabaların arasından sorti yaparak, tek tek size arabaları tanıtarak, showroom'un en ince noktalarına kadar serpilmiş arabalarımızı göstererek bir showroom turu yapmayı biz de isterdik. Fakat maalesef üretimdeki aksaklıklar, daha doğrusu üretimdeki eksiklikler, o çip krizinin hala yoğun bir şekilde devam etmesi, araçların üretiminin az olması haliyle showroomlara da araçların az girmesine sebep olduğu için böyle adını showroom turu verdiğimiz, aslında showroom'un niye boş olduğundan böyle bir kısaca bahsedeceğimiz bir videoyla karşınızdayız. Ama tabii her şeye başlamadan önce her zamanki gibi ne diyorduk? Videolarımızı beğenen, paylaşan, abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun, gönlündeki marka modeli olsun, keşke tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyoruz ve o konulardan <laughs> bahsetmek için videonun içine doğru yavaş yavaş giriyoruz. Gördüğünüz gibi showroom'umuzda bir tane Elantra manuel aracımız var. Beyaz renkte, güzel de bir araç. Tanıtmayacağım çünkü defalarca tanıttığımız bir araç. Esas konumuza geçmek istiyorum hızla. Showroomlar neden boş? Devamlı sorulan sorular. Kapıdan içeri giren herkesin Allah Allah ne oldu hepsini sattınız mı ya gibi cümleleriyle, kapattınız mı dükkanı gibi cümlelerle karşılaşıyoruz. Tabii ki kapatmadık. İşimizin başındayız. Yine birilerini sıfır araç sahibi yapmak için elimizden gelen mücadeleyi veriyoruz. Ve tabii ki işin en nihayeti, videonun sonunda da defalarca, yani videonun içinde defalarca bahsedeceğim bir cümle bu. Bu iş nasip işi. Burada binlerce arabada olsa nasibinizde yoksa alamayabilirsiniz. Showroom'da hiç araba olmasa da eğer nasibinizde varsa bir şekilde o araca ulaşırsınız. Öncelikle bunu söylemek istiyorum size. Üretimde ciddi manada sıkıntılar var. Daha doğrusu az araç üretiliyor. Çip krizi dediğimiz olay gerçek manada tam anlamıyla kendini gösteriyor şu anda. Hem ülkemizde hem de dünyanın birçok yerinde bu sıkıntılar var. Bunu nereden biliyoruz? Gurbetçi misafirlerimiz oldu son dönemde. Yazı yeni atlattık. Onlardan da duyuyoruz. Ya işte Avrupa'da da aynı sıkıntılar var. Orada da mesela istediğimiz araca hemen ulaşamıyoruz gibisinden birçok cümleyi duyar gibi olduk. Duyduk aslını sorarsanız. Biliyoruz ki her yerde aynı sorun var. Yani nasıl oluyor, süreç nasıl işliyor peki diye soranlar var. Tabii biz burada gelenlere ve telefonda bize ulaşanlara bunu açıklıyoruz ama hani kamertube izleyicilerin de bir özelliği olsun. Buradan herkese de bu durumu nasıl işlediğini, hani aracın az olduğu dönemde araca ulaşmanın en kolay yollarından böyle ufak tefek tiyolar vermeye çalışacağım size. Şimdi öncelikle bize telefonla ve showroom'a gelerek araçları tanımak, görmek, almak isteyenler oluyor. Biz tabii bu gelen kişilere burada ağırlıyoruz. Test araçları üzerinden ya da o an teslimata hazır araçları varsa en azından dıştan araçların tanıtımını yapıyoruz. Test sürüşlerimizi yapıyoruz.
Araçla alakalı aklındaki soru işaretlerinin birçoğunu gideriyoruz. Vaktimiz de geniş olduğu için artık hiç soru işareti bırakmayacak hale getiriyoruz. Tek kocaman bir soru işareti kalıyor. Biz bu araca ne zaman ulaşırız? Şimdi öncelikle gelen kişileri aracı gerçekten almak isteyen, ben bu aracı almak istiyorum, hazırlığım tamam, her şeyim tamam ama atıyorum bir i20 almak istiyorum. Style paket, Style Plus paket ya da bayon almak istiyorum ya da Kona almak istiyorum diyenlere biz 5 danışmanız burada. 5 danışman arkadaşım da manuel de olsa bir liste tutuyoruz elimiz yettiğince. Tarihini yazarak, ismini yazarak, telefon numarasını ve istediği aracı yazarak ve onları unutmamak adına onlarla alakalı özel birkaç cümleyi de yanına not alarak bir manuel sıra tutuyoruz. Şimdi çok bekleyen olduğu için haliyle bir 10 tane araç düştü ve o 10 aracın da 10'u da aynı kriterde araç olmuyor. İçinde bayon olabiliyor, H100 kamyonet olabiliyor, i20 olabiliyor, Tucson olabiliyor, Kona olabiliyor. Ondan dolayı da biz tabii onları bekleyen misafirlerimizi sırasıyla arıyoruz. İşte Kona bekleyen 3 tane müşterim vardı, onu arayayım. İşte bayon bekleyen 10 tane müşterim vardı, onları başlayayım sırasıyla aramaya diyorum. Bunu ben sadece demiyorum, bunu 5 danışmanın 5'i de söylüyor. Bu süreçte hazırlığı tam olan kişiler ve uzunca süredir beklemiş, aracın az olduğunu bilen kişiler diyorlar ki tamam, o araç benim. O araçla alakalı opsiyonu koyabiliriz. Opsiyonumuzu koyuyoruz. Haliyle o araç tırdan indiğinde showroom'a değil teslimat alanına gidiyor. Sahibiyle buluşmak için teslimat alanımızda yerini alıyor. Haliyle çok fazla kişiye de bu araçları sunamamış oluyoruz. Aslında bu durum bizi de yoruyor. Çünkü biz danışmanız, biz satmak için buradayız. Bizim işimiz bu araçları daha fazla kişiyle, daha fazla aracı buluşturmak aslında sorarsanız, ama dediğim gibi maalesef bu hızı, daha doğrusu bu adetleri yakalayamadığımız için bizim de bir tarafımız buruk aslını sorarsanız. Hatta bazı serzenişler, bazı kızmalara da sebep oluyor bu durum. Ona da üzülüyoruz, hak da veriyoruz, anlayışla karşılamaya çalışıyoruz. Çünkü onlar da istiyorlar ki bir an önce sıfır araçlarımıza kavuşalım, ailemizle birlikte artık yeni araçlarımıza binelim. Çünkü aklına girmiş o süreç zordur, çok net biliyorum. Çünkü yıllardır bu işin içerisindeyiz. Sıfır araç almak için yola çıktığınızda aklınız, fikriniz, rüyanız, hayaliniz, artık algınız tamamen o araç üzerine odaklanıyor. Haliyle normal bir şey düşünemez hale geliyorsunuz. Hatta o konuyla evde o konuyla ilgilenmeyen bir birey durumdan rahatsız oluyor. Bazen geldiklerinde ya yeter alsın da kurtulalım artık, sürekli araba konuşuyoruz falan gibi durumlar oluyor. Eskiden bu süreç bir hafta olurdu, 10 gün, maksimum bir ay olurdu. Şimdi 3 aydır aynı konu konuşulunca tabii ki o evlerdeki, o ailelerdeki konuşmaları da az çok hayal edebiliyorum. Ama onlara şu an için yapabilecek bir şeyim yok. Dediğim gibi eğer araç almak istiyorsanız öncelikle hazırlığınızı tamamlamış olmanız, öncelikle alacağınız araca net olarak karar vermiş olmanız, bir de renk konusunda çok seçici olmamanız gerekiyor. Çünkü renk biraz spesifik bir olay burada. Çünkü 3 tane araç gelmiş, bazen oluyor ki üçü de aynı renk olabiliyor. Fakat sizin istemediğiniz bir renk olabiliyor. İlla da istemediğiniz bir rengi alın kesinlikle demiyorum. Bu zevk meselesidir. Ama istediğiniz renge en yakın rengi bulduğunuzda da işi biraz hızlı bitirmenizi tavsiye ediyorum. Tabii o süreçte Zamanımız oluyor. Çünkü araç stoğa düştüğünde biz sizi aradığımızda evet o aracı ben istiyorum. Bir kırmızı bayon geliyormuş elit. Ben onu istiyorum, o araç benim dediniz. Aracı opsiyonlattınız. Araçla alakalı artık bir 10 günlük ya da 15 günlük bir teslimat sürecimiz var. O süreçte düşünmek için oldukça güzel bir zamanınız var aslında. Kredi mi kullanmak istiyorsunuz? İşte nakit mi ödemek istiyorsunuz ya da başka koşulla bir şekilde o araca ulaşmak için gereken süreci orada tamamlayabiliyoruz aslında sorarsanız. Araç geldikten sonra ne oluyor peki? Araç geldikten sonra tırdan indirip ilk önce PDI dediğimiz son bakımını alıyoruz burada aracı. Yağlarını, sularını kontrol ediyoruz. Size tam hazırlıklı olarak aracı vermek istiyoruz çünkü. Yıkanıyor, temizleniyor ve teslimat alanımıza çekiyor. Şu anda teslimat alanımızda da yaklaşık 5-6 tane aracımız var. Dün bir 5-6 tane araç teslim ettik. İşte ondan önceki gün 1-2 araç teslim ettik. Böyle gün içerisinde 3-5, 3-5 diyerek totalde yine dediğim gibi böyle 30'lu 40'lı rakamlardan 60'lara kadar çıkan teslimatlarımız oluyor. Ama inşallah bol bol araçların geldiği, bu en büyük temennim, bol bol araçların geldiği, daha fazla insanın istediği araca istediği anda ulaşabildiği ve istediği renge ulaşabildiği, istediği motor seçeneğine ve spek seçeneğine ulaşabildiği zamanları umut ediyoruz, istiyoruz ve bunun duası içerisindeyiz. İnşallah o günlerde gelecek diye düşünüyoruz. Tabii bu durum sadece bizim için geçerli değil. Hyundai markası için geçerli değil. Birçok markada, birçok modelde arkadaşlarımız da var. Onlarla da zaman zaman görüştüğümüz, irtibat halinde olduğumuz zamanlar oluyor. Aynı sorunları, aynı problemleri onlar da yaşıyorlar. En keyifli zaman araç alıcısı için teslimat anıdır. İnsanların bir an önce o teslimat anına ulaşması için dualarımız her zaman bu konuda sizinle. Tabii showroomların boş olmasının bir sebebi daha var. Nedir bu? İşte mesela Hyundai'nin şu anda altın çağın başlangıcı gibi bir sürece giriyor. Altın çağın başlangıcında araçlarındaki kaliteyi bir tık daha yukarı taşıyor. Aslını sorarsanız piyasadaki çoğu markaya göre aslında belli bir kalitenin üstünde ve 5 yıl garantiyle zaten bunu da destekleyen bir standardı vardı. O standardı daha yukarıya taşımak adına çok daha kaliteli, çok daha farklı araçlar üretmek adına ciddi bir efor sarf ediyor. Elektrikli araçlarla alakalı yaptığımız videolarda bu konudan kısaca bahsetmiştim. Özellikle elektrikli araçta Hyundai en tepeye oynama düşünüyor. Niş araç pozisyonuna kendini sokmak için elinden geleni yapıyor. Tabii bütün markaların buna benzer çalışmaları var ama belki de genelinde bu durum birazcık daha araçların az gelmesine sebep oluyor ama şunu asla atlamayın. Çip krizi dediğimiz mevzu gerçek manada var. Bunu yok sayamayız. İnternette bununla alakalı çok ciddi, çok resmi, çok güzel de açıklamalar var. Tabii dediğim gibi bunlar çözülmeyecek problemler değil ki bu dünya nelerin üstesinden geldi. Bunların da üstesinden gelecektir. Ama sıfır araç almak inşallah ileriki günlerde bu kadar zor olmasın. Keşke herkes sıfır bir araca sahip olsun ki bu bizim zaten bütün videolarımızda ettiğimiz özel duamızdı. Bu özel duamızın da kabul olması dileğiyle diyorum ve yavaş yavaş da bu videonun sonuna geliyorum arkadaşlar. Videolarımızı beğenen, paylaşan, abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun, gönlündeki marka modeli olsun, tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyorum. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, Kamer'le kalın, hoşça kalın.